Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce size şunu söyleyeceğim. Haftalık yani haftalık kapanışa göre yükselme sinyali veren hisseler videosu çektim. Biliyorsunuz hep doğaçlama gidiyorum. E, doğaçlama gittiğim için de videonun sonunda sadece bir tane hisse buldum. Yani tutup altı yedi dakikalık bir videoyu size sadece bir tane hisse için izletmek istemedim. Yani doğru gelmediği için gerçeği. Ee, çok fazla küfür yemek <laughs> istemedim diyeyim yani. O yüzden e, bu hafta haftalık videoyu yayınlamayacağım. Ve şimdi size beş yirmi ikiye göre günlükte al sinyali veren hisseleri çekiyor olacağım. Onu gösteriyor olacağım yani öyle söyleyeyim. Ve e, bu hafta sadece iki tane video ile ilerliyor olacağız. E, beş yirmi iki için notlarımı ben hemen bir oluşturayım. E, burası günlük. E, burada da arkadaşlar beş yirmi iki için bizim e, günlüğü seçmemiz gerekiyor. Filtrelere gidip tümünü sıfırla dedim. Buraya üst yazdığım zaman üstel hareketli ortalama yukarı keser diyeceğim. Üstel hareketli ortalama yirmi. beşin yirmiyi kestiği hisselere bakacağım. dört tane hisse verdi. Koç Holding diyor ki yüksel artık al sinyali verdi diyor. Yani bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Koç Hol'ü hemen notlarıma ekliyorum. Dönüyorum Tukaş. Birçok noktada birçok insanın dert yandığı bir hisse. Daha önce çok şikayet aldım. Tukaş'ı da çok fazla al sat veriyor. E, listeme ekleyeceğim ama riskli olarak da belirteceğim arkadaşlar. Yani ben olsam temkinli yaklaşırım. Tat Gıda son dönemde böyle kısa kısa al sat al satlar vermiş. Tat G D'yi de ekleyeceğim. Ee, bunu da yine riskli olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Ve son olarak Mipaz. Mipaz'da da iyi bir al sinyali gelmiş gibi görünüyor günlükte. Mipaz'ı da Koç Holding'in yanına normal bir şekilde ekleyeceğim arkadaşlar. dört tane hissemiz var. Çok kısa bir video oldu. Ee, hemen şuna bir döneceğim. Onu da bir size göstereceğim. Yani bist yüz ile ilgili de günlükte bakın arkadaşlar. beş yirmi ikide şu an sat sinyali on Eylül itibariyle bir hafta önce, yani hatta tam şurada on, yani bir şöyle tam net vereyim. Şu gün itibariyle on üç Eylül itibariyle sat sinyali gelmiş ve o sat sinyalinden sonra düşüş de devam ediyor arkadaşlar. E, destekten döner mi göreceğiz. bin dört yüz yedinin ben iyi bir destek seviyesi olabileceğini düşünüyorum. E, buranın altına kırıp kırmayacağını göreceğiz. Bakalım burada başka bir desteğimiz var mı? Hemen bir e, şey görmüş olalım. Yani Evet arkadaşlar, bakın şu an yüz günlük ortalama baktığımız zaman önümüzde bir e, direnç oluşturuyor. Yani bin dört yüz yirmi beş seviyesi. Burayı kırmakta zorlanıyoruz iki gündür. bin dört yüz yirmi beşin üzerini kırarsak, bin dört yüz yediden dönüş alırsak güzel olacak. bin dört yüz yedinin altında da bin üç yüz doksan üç diğer bir iki yüz günlük ortalama olarak destek oluşturuyor. beş yirmi iki ile beraber borsada beş yirmi ikide sattı olduğumuzu on üç Eylül itibariyle belirtmek istedim. E, o yüzden bunu da bu videoya eklemiş oldum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.